Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere 3 GB'ın fixini çözdüm. Nasıl yapmanız gerektiği zaten çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Arkadaşlar 3 GB alamıyor olabilirsiniz. Biliyorum bazı QR kodlarındaki 3 GB'lar size vermiyor olabilir. Fark etmiş olabilirsiniz. Hemen yalanlama yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben size dediğim hemen bir kolay yolla bunu alabileceksiniz. Şimdi hemen ondan bahsedeceğim. Şimdi ben size uygulamada zaten bunun linklerini vermiştim. Uygulamamızda vardı. Ona giriyorsunuz, tamam mı? Oradaki linkten giriş yapıyorsunuz. 3 GB linkini biliyorsunuzdur. Onu tıkladığınızda Tobi atıyor ya size. Hani orada tanışmışsınız falan filan o kısım geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur az buçuk. Tanışmışsınız yazısı geliyor siz o linke tıkladıktan sonra. Şimdi bakın dikkatli bir şekilde izleyin. Ne yapacaksınız? Müşteri danışmanı yazacaksınız. Hemen altına. Kapatmadan. Evet ediyorsunuz. Zaten müşteri danışmanına aktaracak. Bağlantı diyor. Danışmana bağlandı diyor. Danışmana ne diyeceğinizi bu videoda zaten göreceksiniz. Hem de videonun sonunda kanıtını da göreceksiniz. Şunu diyeceksiniz arkadaşlar. Dikkatlice şu yazdığıma dikkatlice göz atın. İşte bu mesajı direkt yazacaksınız arkadaşlar. Merhaba, şu mağaza QR kodunu okuttum. Halbuki günü gelmesine rağmen tanışmışsınız deyip 3 GB vermiyor deyin siz kısacası. Şimdi burada biraz mesaj yazması biraz sürebilir. Burada biraz sabırlı olun. İsterseniz buraya sarayım, biraz uzun sürecek burada. Şimdi böyle biraz sürüyor. Size hızlıca bir hizmet verebilmek adına hattınızı kontrol ediyorum diyecek arkadaşlar. Daha sonra ardından 3 GB yükledim diyecek şurada. Bakın şu kısma sarıyorum. Görüyorsunuz. Şunu diyecek size. 3 GB hakkınız yüklendi. Güzel günde kullanmanızı dileriz diyecek arkadaşlar. Size teşekkür edip orada onu kapatabilirsiniz.
Şimdi bunun sonunda şimdi kanıtını göreceksiniz. Bu memnuniyetiniz adı diye size mesaj gelecek arkadaşlar. Ben size direkt yanından görüntüyü direkt küçük resim yapacağım. Normalde size memnuniyetiniz adına 3 GB falan filan diyecek arkadaşlar. Ama yanında uygulamasında size özel kampanyası olarak görülecek. Ve arkadaşlar hemen kanıtında şimdi sayfayı bir yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi size özel kampanyası 3 GB görüyorsunuz. Bir hafta geçerli 3 GB. Güle güle kullanın arkadaşlar. Bu kadar basit. Görüyorsunuz zaten kanıtın en sonunda size gösterdim. İsterseniz bir de buradan göstereyim. Ama ilk önce mobil verimi açayım. İsterseniz şuradan bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Bakın sayfayı tekrar yeniliyorum. Bakın 3 GB'ımı buradan kaptım. Siz de aynı bu şekilde yaparak 3 GB'ınızı rahatlıkla kapabilirsiniz. Dediğim gibi ilk önce uygulamadan bizim indiriyorsunuz. Uygulama zaten bizim Play Store'da mevcut. Şu 3 çizgiye bastığınızda zaten 3 GB linki var. Ona bastığınızda zaten size otomatikman Tobi'ye yöneliyor. Şuradaki linkten gideceksiniz arkadaşlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın. Bay bay.